Bizim e, bayisi olduğumuz Bosch, Makita ve Hitachi, şey, şey Hikoko oldu şimdi grubunun e, el aletlerinin showroom'u. Diğer e, hırdavat grubunda da lokma takımları vesaire, iş güvenlik, her türlü malzemelerimizin bulunduğu. iki bin yedi yılında kurulmuş bir firmadır. İki, iki tek kişi olarak başladığımız bir işte şu an yaklaşık yirmi beş yirmi altı kişilik bir ekiple e, hizmet vermekteyiz. Civata'da, e, Civata ve Hırdavat olarak e, abartmak gibi olmasın ama Türkiye'de iyi konuma gelmiş bir firmayız. Ağırlıklı yüzde altmış yüzde yetmiş savunma sanayi ve kurumsal firmalarla çalışmaktayız. E, Civata'da e, Paslanmaz grubundan ithalatımız var. Diğerlerine işte Norm Civata başta olmak üzere diğer birçok fabrikayla iç içe e, paydaşlık yapmaktayız. Bunun yanında Bosch, İzeltaş, Karbosan, Hitachi, e, Gedik, e, Eurobor, e, Winkel, e, Kale grubunun bahsettiğimiz işte e, Hitachi ve Atlas grubunda bayiliğini yapmaktayız. Kore malı olan e, Matkabıcı Y G'nin distribütörlüğünü yapmaktayız. E, temel prensibimiz iyi hizmetten yola çıkarak bugünlere geldik. E, iyi hizmet demek e, başarının gelmesi demektir. iki bin yedide kuruldu. E, yani iki bin yedi on iki on beş senelik bir kuruluş. Cıvata ve hırdavat iç içe başladık. Fakat bugünkü malın belki binde biri yoktu. Ama müşterinin talebine göre e, kendimiz oluşturduk. E, bunu neye göre oluşturdun diyeceksen, ben e, Karayolları ve Sular İdaresi'nin ardından istifa ederek e, fabrikalarda yöneticilik yaptım. Bu dönemde de bu dönemde de yöneticilik yaptık. Bu dönemde de e, iyi bir portföy edindik ve hırdavatı ve cıvata grubunu açtığımızda işte zorlanmadık. E, gayet de belli bir çizgide hızlı bir şekilde devam ettik. Güzel tespit. Oldukça ürün gamımız geniştir. Yedek olarak standları burada mevcut. El aleti ürünleri. Evet. Ürün gamı çok geniş olduğu için çok şey bir şekilde etrafa yaymaktayız. Aşağı inelim mi? Ürün gamı çok geniş olduğu için her türlü ürünü stoklamak durumundayız. Doğru yerde doğru şekilde stoklamak durumundayız. Genelde boya gruplarının daha tehlikenin az olduğu yerlere boya, tiner ve şey gruplarını yapmaktayız. Stoklamaktayız. Evet. Her türlü ürün özellikle işte gedik, e, madeni yağ ki e, temelimizde madeni yağ e, şey var. Kargosan bayiliğimiz var. Dolayısıyla çeşitlerimiz var. Hizmetin kalitesi. Bir, iyi hizmet. Müşteriyle iyi diyalog. Uygun fiyat. Uygun fiyat olabilmesi için de birinci el olmaya çalışmak. Bir de ticarette öğrendiğimiz herkesin ortak e, fikirde buluşması gerektiği malı alırken kazanmak lazım. Ama birinci özellik hizmetimin iyi olması. Benim bu şirketin büyümesinde en büyük etken hizmetimin iyi olmasıdır. Size kolay gelsin. Ne var ne yok?
İyi vallahi çalışıyoruz.
İyi var mı hareket?
Var şükür gelişiyor bir şeyler var.
Kızlar kolay gelsin. Var mı hareket? Hadi bakalım, kolay gelsin size. Görüşmek üzere.
Merhabalar, Cem Birinci, doksan iki doğumluyum. Trabzon Akçaabatlıyım, Osman Baba Mahallesi'nden. Tuzla Cıvata'nın iki genel müdüründen biri benim, diğeri kardeşim İsmet Can. Görevi rahmetli babamız Hacı Osman Birinci'den devraldık. Bir yılı devirdik. yirmi yedi Eylül'de babamızı kaybettik iki bin yirmi üçte. O günden bugüne dek iki kardeş sırt sırta verdik. Yolumuza, sürecimize devam ediyoruz. Üçüncü kardeşimiz olan Tuzla Cıvata'ya sahip çıkıyoruz. Efendim, firmamız bilindiği üzere yaklaşık yirmi dört üründe ana bayiliği olan savunma sanayi, tersaneler, fabrikalar, özetle ihracata çalışan firmalara ağırlıklı olmak üzere ürün tedariği yapan bir firmadır. Sözü şimdi kardeşime vereyim.
Ee, abim de bahsettiği gibi e, kendimi tanıtayım öncelikle. İsmet Can Birinci. Ee, babamızın kaybından sonra ben bunu hep maalesef olarak nitelendiriyorum. Maalesef Tuzla Cıvata'nın iki sahibi olduk. Ee, keşke babamız olsaydı da başımızda, yine sahibi olmasaydık. Ama olana bir de ölene çare yok maalesef. Ee, elhamdülillah e, Trabzonluyuz. Elhamdülillah Trabzonsporluyuz. <laughs> Ee, bundan hep iftihar ediyoruz. Ee, hep doğru ruhu taşıyoruz. Ee, bizler e, işimize devam ediyoruz tam gaz. Ee, abimin de dediği gibi çeşitli sektörlere hitap eden bir firmayız. Ee, en çok öne çıkan yanımız da daha çok hizmet eden bir firma olmamız. Ee, babadan gördüğümüz üzere çok çalışıyoruz. Ee, ki bizim e, halkımızın da geleneği budur. Ee, önderimizin de e, Sayın Mustafa Kemal Atatürk'ün de bize e, önerdiği budur. Türk milleti çalışkandır. Biz de Türk milletinin çalışkan neferleri olarak e, milletimize, vatanımıza e, hayırlı evlatlar olmayı nasip ediyoruz. E, Allah'tan niyaz ediyoruz, onu diliyoruz daha doğrusu. Bunun için çabalıyoruz.
İşin Türkçesi. E, hedeflerimiz var, yapmak istediklerimiz var. E, daha da büyümek istiyoruz. Daha güzel işler yapmak istiyoruz. Bir yandan e, ticaretle olan ilişkimizi arttırmaya çalışırken diğer yandan üretimle ilgili bazı şeylerin şu an temellerini atıyoruz. Daha kurumsal bir firma olma yönünde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, tabii babadan sonraki süreç e, biraz zorlu oldu. E, hatta yirmi yedisinde babamızın, bu yıl yirmi yedisinde babamızın birinci yıl dönümüydü. E, belki absürt bir benzetme olur ama Atatürk'ün onuncu yıl nutkunu attığı gibi e, bir e, şey hissettik içimizde. Çünkü o baskı çok oluyor insanın üstünde. Biz de babamızdan bir yıl sonra yapamazlar, edemezler diyenlere inat, hiç onları aldırmayarak, hep babamızın bize dediği gibi sadece işimize bakarak gerekeni yaptık. Ve bugün buradayız. Allah nasip ederse daha da iyi yerlerde olacağız. İnşallah daha da iyi yerlerde olacağız. Söz sende abi.
Bilindiği üzere burası iki bin yedi kuruluşludur. Kurulurken babam ceketiyle kurmuştur. O dönem destekçimiz olan sevgili Tayfun Şiranlı ve Sinan Akyüz, onların da şirketleri Seta Hidrolik, bize amcalık yapmışlardır. Babama abilik, kardeşlik yapmışlardır. Tuzla Cıvata ortaklı bir şekilde kuruldu. Üç ortaklıydı. iki bin on üç yılında Seta Hidrolik'in artık çocuklar büyüdü, ya bu işi güzellikle bitirelim, herkes yoluna baksın, Tuzla Cıvata artık büyüdü demesi üzerine güzel bir ayrılık gerçekleşti. Ve hatta şöyledir ki, unutmam, ben o zamanlar burada artık aktiftim. Ürünleri sayacağız, envanter çıkaracağız, borçları alacaklar, bilanço çıkacak, ona göre ürün, firmayı böleceğiz. Babam rahmetli e, Tayfun amcayı aradı o zaman sanırsam. Dedi ki ya Tayfun abi hadi malı sayacağız, ne zaman yapalım? Babama e, dedi ki, öyle biraz argo bir kelime kullandı. Özetle git başımızdan Osman dedi. Malı say, bize haber ver. Yani öyle güvene dayalı bir ortaklıkları vardı. Ortaklık bitti ama arkadaşlıkları, bizim için de amcalıkları asla bitmedi. Öyle ki yirmi yedi Eylül iki bin yirmi üçte babamızı kaybettiğimizde İşin özü korktum. E, iki kardeşiz ama büyük olduğum için biraz da yük bendeydi. Evet, son dört yıldır şirketi zaten Can ve ben çeviriyorduk. E, ben zaten on dört yıldır buradaydım. Fakat işin finans boyutunu yönetmek başka. Bir de karar alırken aldığınız kararın iyi yönü de kötü yönü de sizi etkiler. Yani bizi etkileyecekti. Babam olduğu dönemde babamla bazen görüş çatışmalarımız olsaydı da babam diyordu ki ya sen uğraşacaksın. Tamam, sen doğru biliyorsan öyle yap. Şimdi danışacağımız kimse kalmadı. Sinan amcadan ricacı oldum. Ya Sinan amca gel otur burada. Para pul istemiyorum. Omzumda bir boşluk var. Yani boş hissediyorum arkamı ya. Dağım gitti. Ee, babamın gidişini bir kenara bırakalım ilk önce. Patronum olarak, yönetim kurulu başkanım olarak gitti. Oğlum dedi, kaç milyon dolar istiyorsan vereyim ama ben Osman'ın koltuğuna oturamam dedi ve ağlamaya başladı. Öyle de bir arkadaşlıkları vardı. Velhasıl yirmi sekizinde, yirmi sekiz Eylül'de o gün, pardon yirmi yedisinde oluyor tabii. Gasilhane'de babamızı yıkadık. Çıktık, sırt sırta verdik. Soğanlık Mezarlıklar Müdürlüğü'nde bir sigara yaktık böyle sırt sırta. Yani daha babamı toprağa koymamışız. <laughs> Kızlar sağ olsunlar mecburen aradılar. Cem abi bir D B S ödememiz var. Ama hesapta para yok. Kızlar nerede para var? Yani siz az çok gelen havaleleri siz görüyorsunuz. Varsa dediler İş Bankası'nda vardır. Dedim tamam durun bakalım. Aradık işte buradaki müdür beyi, sağ olsun yardımcı oldu. İlk ödememizi biz daha babamızı toprağa koymadan yaptık. Sürece böyle başladık. Tabii babamı sonra defnettik. İnanır mısınız? Bir yıl, üç gün ya da dört gün oldu babam gideli. Biz daha babamızın kaybını yaşayamadık. Neden? Şu görüşteyiz ikimiz de. Üzülmek, ahlanmak, vahlanmak tabii ki insanın duygusudur. Yapması gereken şeylerdir. E yaptık da. Ama insan içinde değil. Ben sırf içimi boşaltmak için Trabzon'a gittim geldim mesela arabayla. Önemli olan şudur. Biz babamızın bize bıraktığı bu düzeni ne kadar iyi götürürsek ve hatta babamdan ne kadar iyi yaparsak biz işte o zaman babamıza layık birer evlat oluruz ve babamı rahat uyuturuz. Bu bağlamda çok çalıştık. Gerçekten çok çalıştık. Hala daha da çalışıyoruz. Sistemleştik. Showroomlarımızı değiştirdik. Yeni yatırımlar yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. İlkem hep şu oldu benim.
Ticarette büyüklük verdiğiniz sözü tuttuğunuz kadardır. Yani birine bir ödeme sözü verdiyseniz o ödemeyi o günde yaparsanız siz büyük bir firmasınız. Yaptığınız ciroların, satışların bir manası yoktur. Büyüklük buradan başlar. Ha ticari hayat. Velev ki yapamadınız ya da yapamayacaksınız. Nazik ve kibar bir şekilde karşı tarafı arayıp müsaade alarak ödeme geciktirmek de sizin büyüklüğünüze büyüklük kadar katar. Ama müsaade alarak. Ne yazık ki babamızdan sonra bizim bu görüşümüze sahip olmayan e, bazı insanlarla da karşılaştık, denk geldik. Atlattık. Babamızdan sonra genel bir kanı oldu. Yapamazlar, edemezler, yürütemezler. Onları söyleyen herkese çok teşekkür ederiz. Hırsımıza hırs kattınız. Belki de siz böyle konuşmasaydınız ve bu konuşmalar bize gelmeseydi biz bunu yapamazdık. Hepinize çok teşekkür ederiz. Ee, ama sizi mutlu edemedik. <laughs> Kusura bakmayın. Mutlu etmeyi de pek düşünmüyoruz. Olamayacaksınız. Biz bunun için çabalayacağız. Tabii bu işin duygusal kısmı olmakla beraber hitap ettiğimiz sektörler, ihracat yapan sektörler. Ülkenin ihracata ihtiyacı var. Ve biz bu firmalara çok iyi hizmet vermek zorundayız. Ön planda olan her zaman hizmettir. Fiyat üçüncü ya da dördüncü sırada kalır. Çok iyi hizmet vereceğiz ki o firmalar da ihracat oranlarını arttırsınlar. Ülkeye bir katma değer olsun. İşte bizde, bizce en büyük milliyetçilik de, en büyük vatanseverlik de budur. Biz babamızdan böyle öğrendik. Bu bağlamda da bu işi daha fazla nasıl iyi yaparız? Nasıl büyütürüz? Nasıl daha iyi hizmet ederiz? Nasıl çözüm ortağı oluruz gibi soruların cevabını çeşitli bazı yatırımlar yaparak yaptık. Ee, yaklaşık dört yıl önce kardeşim Can'ın ihtisas alanı olan üç boyutlu imalata girdik. Bu imalatlar tabii ilk önce ev ortamında başladı. Tuzla Cıvata'da bir yer ayıramamıştık. Babamızın kaybından sonra şu anda içinde bulunduğumuz odayı biraz böyle yönetim odası gibi yaptık. Mali işleri yürüttüğümüz, özel toplantıları yaptığımız. Ve dedik ki ya bu imalatlarımız da burada olsun. <laughs> Gördüğünüz üzere imalat makinalarımızı buraya aldık. Bir yandan o yönde çalışmalarımız devam ediyor. Ek olarak Bölgede Makita, Bosch, Karbosan ve Y G bir kesici takımlar gibi daha dediğim gibi yirmi dört marka var. Bunların ana bayisiyiz. Paslanmaz civatayı zaten sekiz yıl oldu getiriyoruz. Savunma sanayine hizmet veren keza fabrika, keza tersanelere bu ürünleri veriyoruz. Milgem projelerinin ana tedarikçisiyiz. Devam da ediyoruz. Bu yapıda bu şekilde bir firmayız efendim. Buyurun Can Bey.
Ee, yani işin özü, e, vatanına hizmet etmek isteyen iki kardeş olarak babamızdan öğrendiğimiz şeyi e, sürdürme gayretindeyiz. Gayemiz, çabamız tamamen bunadır. E, bunu yaparken de ahlaklı olmak, vicdanlı olmak, işin sonunda e, buna çok özür dileyerek Allah kahretsin diyeceğim. E, evet, para çok önemli bir şey ama e, para olarak bakmadık. E, ne, ne, nasıl doğru yaparız, nasıl yaparız, nasıl insanların hakkına girmeden yaparız, bunun hesabında olduk. E, bu uğurda abim saçlarını döktü, sıra bende. <laughs> e, bununla birlikte e, bu röportaj da bizim için biraz farklı. E, bundan önceki röportajı babamız yapmıştı. Hatta e, Köksal e, Bey'in de şöyle bir e, şey var bende en azından. Babamı kaybettikten sonra babamın sesini e, dinlemek için Köksal abinin röportajını açmıştım. E, ben de öyle bir anısı da var. E, o yüzden bu imkanı bize sağladığı için e, Akçaabatlılara, e, gerek gurbetteki Akçaabatlara, gerek Akçaabat'taki e, hemşerilerimize yardımcı olduğu için, onların seslerini duyurduğu için, onların sesi olduğu için, e, bizleri de bağımızı koparmadığı için e, Köksal abiye de, Kö-, Köksal abi diyorum kendisine, Köksal abiye de çok teşekkürü bir borç bilirim. Bizim söyleyeceklerim bu kadar.
Trabzon'daki hemşerilerimize, akrabalarımıza da diyelim. Selam olsun. Tek bir ricam var. <clears throat> Ben sanayi sektöründe Karadenizli insanların daha aktif ve daha faal olmasını istiyorum. Keza üretim, keza satış anlamında. Böyle bir niyetimiz var, böyle bir arzumuz var. Neden diye sorarsanız, bakınız dünyanın büyükleri kimdi? İngiltere, Amerika, Almanya vesaire vesaire. Bunlar İngiltere ve Amerika'yı çıkarırsak, özellikle Japonya ve Almanya üretimle kendine geldi. Üretim, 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 üretim.
Genç nüfusları azalınca büyükler üretimi Çin'e kaydırdılar. Çin'in nüfus sayısı fazlaydı. Altyapısı hazır gibiydi ama bilgileri yoktu. Yıllardır ürettiler, ürettiler, ürettiler. Bakınız şimdi dünya Çin'e muhtaç hale geldi. Her şey Çin'de. Ve dünyaya hükmediyorlar. Üretimle hükmediyorlar. Türkiye için henüz fırsat kaçmış değil. Biz de üretebiliriz. Yeterince bilgimiz var, yeterince tecrübemiz var. İnanın Tuzla Civata'da ürünlerin yüzde doksan beşi ithal. Yerli ürünümüz çok az. Evet, görece yerli ürünler var. Fakat benim nazarımda ham maddesi buradan çıkmayan veyahut katma değer oranı yüzde yetmişten az ise yerliliği, işte ham maddesi, işçiliği vesaire, bence bu yerli üretim değil. Bizim yerli üretimi arttırmamız, katma değerli ürün yaratmamız, marka yaratıp yurt dışına satmamız lazım ki biz ülkecek kalkınalım. Dolayısıyla özellikle Karadeniz insanı diyorum. Çünkü Karadeniz insanı Türkiye'de ayrı bir yerde. Ben öyle görüyorum. Karadeniz insanının çoğu da bilinmez, vatana çok büyük hizmetleri olmuştur. Atatürk'ten bu yana. İstihbaratta, askeriyede, savunmada Karadeniz insanının yeri başkadır. Ama sanayide biraz artık ağırlığımız azaldı gibi. Rica ediyoruz, gelin gençlerimizi sanayici olmak üzere, üretici olmak üzere yetiştirelim. Karadeniz'le ilgili e, ve özellikle yurdum Trabzon'la ilgili böyle bir arzum var. Bu ülke için bir arzudur aslında. İnsanıma güvendiğim için ve insanımı sevdiğim için özellikle bunu talep ederim. Herkese selamlar olsun. Yolu düşen herkese bir gün çayımızı çorbamızı içmek üzere Tuzla Civata'ya bekleriz. Hepinize saygılar sunarım efendim.
Son bir ekleme de ben yapayım. Ee, abimin dediği şeye katılıyorum. Bizim oranın insanının kafası biraz değişik çalışıyor. Ee, diğerlerinden biraz farklıyız. Allah'ıma bin şükürler olsun bu konuda. <laughs> Ee, yani e, her şey bir damlaya damlaya göre oluyor. E, tüm dünyada un var, tüm dünyada şeker var. E, ya ama helva ustası az. Yani bugün çeşitli eleştiriler oluyor.
Ee, bazı ürünlerimizle ilgili şu şuradan gelmiş, bu buradan gelmiş. Ama bu ürünler tüm dünyada vardı. Bunu birleştirip bir ürün yapmak önemli olan. Ee, yani şu plastiği eritip e, bir efektif ürün ortaya çıkarmak ya da çeliği işleyip e, bir civata yapmak e, ya da bu ürünleri farklı sistemlere kompaktlayıp e, bir ürün üretmek. E, bu iş tamamen bundan ibarettir. Yani e, aslında ürün dediğiniz şey imalattır, evet, ama çıkış yeri burasıdır. E, buradan çıkan şey ürüne dönüşür. Ben inanıyorum ki bizim insanımızın burasında çok şey var. E, tabanca meramımızdan da bu belli zaten. E, dolayısıyla bunları faaliyete geçirmek de bizim elimizde. E, bizim evlerimiz genelde bahçelidir. E, bizim köydeki ev de bahçeli. E, o bahçelerimize de ufak bir atölye yapıp e, güzel her gün on dakika çalışsak bile, her gün on dakika farklı bir şeye kafa yorup on dakika bir şey üretmeye çaba harcasak bile belli olmaz. Belki bir Elon Musk da bizden çıkar yani. Hiçbir sıkıntımız yok o konuda. Allah'a bin şükürler olsun. Herkese selam söylüyoruz. Ee, Allah e, herkesi daha iyi etsin. Trabzonspor'u daha da iyi etsin inşallah diyoruz. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.